Biliyorsunuz 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı yaklaşıyor. Siz Kütahya'da ve ülkemizde işçi haklarının korunduğunu düşünüyor musunuz?
İşçi haklarının korunduğunu düşünmüyorum. Sendikaların hepsi sarı sendika. Kesinlikle işçi haklarını korumuyorlar. Tamamen hükümet yanlısı. Tamamen yani işçinin lehine olacak olan herhangi bir uğraşlarını falan görmüyorum. 80'li yıllarda daha güzeldi bu. İşçi haklarını çok iyi savunuyordu sendikalar. Ama artık savunmuyorlar. Sadece prosedür gereği bir takım konuşmalar yapıyorlar, geçiyorlar.
Peki çalışma koşullarının iyileştirilmesi için neler yapılabilir sizce?
Diyebileceğim. Ya çalışma koşulları eskiye nazaran daha iyi. 80'li yıllardaki gibi değil. Hatta şimdi bir şeyler konuşuluyor gene çalışma saatlerinin kısaltılmasıyla ilgili. Bence güzel şeyler, olumlu şeyler.
Peki işçi ve emekçi olmazsa bir ülkede ne olur sizce?
Ha, güzel bir soru. Ne diyeyim ben şimdi? O zaman hani nasıl bir örnek vereyim? Bir futbol takımı düşünün. Herkes general. O takımdan başarı beklenmez. O takımın askerleri olacak. Generalleri olacak ama askerleri de olacak. Türkiye'de de işçiler bu düzenin, bu lokomotifin bir parçası.
Konuşurum. İşçi hakları genelde sendikalar düzeyinde korunmaya çalışılıyor. Ama ne derece başarılı oluyor derseniz pek başarılı da olmuyor. Esas yetki hükümette olduğu için toplu sözleşmelerde falan gerekli kazanımlar yapılırsa daha iyi olur kanısındayım.
Teşekkür ederiz. Çalışma koşullarını nasıl buluyorsunuz peki?
Teşekkür ederim. Valla ben memur emeklisiyim. İşçilerin günden güne düzeliyor çalışma koşulları ama işe girmeleri zor. Tam işe
İşsizlik var mı sizce?
İşsizlik olmaz mı? Var tabii. Var. İşsizlik var. İşe girmek zor. Çalışırken işçinin güvenliği veya çalışma koşullarını iyileştirmesi yönünde bir takım çalışmalar daha yapılırsa çok iyi olacak.
Bir ülkede işçi ve emekçi olmazsa ne olur sizce?
İşçi emekçi olmazsa hayat durur. İşçiler güzel kazanımlar yapıyorlar. Yani ülke ekonomisine katkıda bulunuyorlar.
Biliyorsunuz 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı yaklaşıyor. Siz Kütahya'da ve ülkemizde işçi haklarının korunduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır. Bayramda işçiler tatil yapar, biz çalışıyoruz. Patronlar tatil yapıyor, biz çalışıyoruz. Yani Türkiye'de bunun yani öyle hakların savunulduğuna inanmıyorum.
Peki çalışma koşullarını nasıl buluyorsunuz?
Ya şimdi genel olarak konuşalım. Hani bizim sektör bazında her sektörde vardır illaki, esnek değil yani, bir memurlar gibi, bir devlet kurumu gibi değil. Özel sektör illaki iyi değildir yani.
Peki özellikle özel sektörde çalışma saatleri nasıl olmalı sizce?
Yani devlet kurumunda nasılsa özel sektörde de aynıdır. 8 saatse 8 saat, mola saati varsa mola saati. Aynı şekilde özlük hakları da mesela aynı şekilde olmalı. Ne bileyim her yıl işçinin yani belli alacağı ücretler falan onlar da ona göre artışa göre değerlendirme. Nasıl bugün 10 senelik memurun aldığı ücret birdeyse 10 senelik çalışan atıyorum burada sigortalı bir işçinin aldığı da fabrikada para ona göre değerlendirilmeler lazım. Ama bunun kurumunu devlet sorgulaması lazım. Yani vatandaş burada hakkını arayamaz. Sendika bile yapamazsın ki, sendika yapsan işten çıkarırlar adamı. Sen bugün herhangi bir fabrikada sendikalı işçi çalıştırmaya kalksan üçüncü gün seni kapının dışına koyarlar. Durum bu yani.
Peki ülkemizde ucuz iş gücü olarak mültecilerin işçi olarak çalıştırılmasını nasıl buluyorsunuz?
Yani kurumuna göre değişiyor. Adam eleman bulamıyorsa işçi çalıştırıyor, ne yapsın? Yani sonuçta bir şekilde o işi birileri yapacak. Ama sen yapacaksın, ama ben yapacağım, ama öbürü yapacak. Sen bir tane yerli geri dönüşümcü gördün mü? Görmedin. Ben görmedim. Ama onlar olmasa mesela bu caddede de baksan pislikten geçilmez. Bak en basit dön şuraya, bak kameranı çevir şuraya. Çevir abi, bak orada karton kutular var. Doğru mu? Kim alacak onu? Sen yerli bir tanesini aldırabilir misin? Mümkün değil. Yine onu da alanlar mülteciler. Yani el rızkı el Allah. Rızkı veren Allah'tır. Sen yeter ki çalış. Rızık Allah'tandır. Mülteci olmuş olmuş. Bu önemli değil. İş var ama çalışan yok. Çalıştıran da asgari ücret verdi mi canını alayım diyor. Olay bu yani.
Siz Kütahya'da ve ülkemizde işçi haklarının korunduğunu, güvence altına alındığını düşünüyor musunuz?
Ben düşünmüyorum yani. Çünkü ben şehir hastanesinde çalıştım. Orada bir sürü tabelalar var, uyarılar var ama yani kimse yapan yok. Bunun için bizim Avrupa standartlarına uygun iş haklarının korunduğuna inanmıyorum.
Çalışma koşulları nasıl daha iyi olabilir sizce?
O işçi ve işveren birbirinin haklarını koruması lazım. Yani onun için biraz da hem işveren işçisine sahip çıkması lazım, sağlığına, sıhhatine, zamanında parasını verme. İşçi de işverenin haklarını onu zarar ettirmemesi için uğraşması lazım. İki tarafta birbirine saygılı olursa daha işçi güvencesi daha iyi olur diye düşünüyorum.
Peki özellikle özel sektördeki çalışma koşullarını nasıl buluyorsunuz?
Eskiye göre benim yaşım mesela 50-55 yaşında. Eskiye göre bayağı yol kat etmişiz. Ama biraz daha eksiklerimiz çok. Mesela ben Rusya'da çalıştım, mesela Almanya'da çalıştım. Buraların standartları daha yüksek. Buralarda hiç kuralları çiğneyen yok. Ama burada da hala kurallar çiğnenmeye devam ediyor. Biraz daha yol kat etmemiz lazım. Ama eskiye göre daha çok iyi yani.
Çalışma saatlerini nasıl buluyorsunuz peki?
Çalışma saatleri Avrupa'da çalışma saatlerini düşürmeye düşünüyorlar. Yani çalışma saatleri insanın ailesine zaman ayırması için biraz daha düşürülmesi lazım. Çünkü ağır geliyor. 8 saat çalışıyor, bir de mesai yaptırıyorlar. Vücut artık Yorulduğu için işveren de işe de tam veremiyor, yararlı olamıyor. Onun için biraz daha düşürülmesi lazım diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.